Sokak ne diyor da bugün bedelli askerlik 182.608 TL oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorduk.
Yüksek, o yüzden biraz daha düşmesi gerekiyor yani. Aslında bedelli askerlik parası olanlar için şey bir şey ya, bence yapılmaması gereken bir şey. Herkesin bir askere gidip görmesi gerekiyor. Özellikle erkeklerin, gençlerin bir asker ocağını bir tatması gerekiyor.
Yani siz bedelli askerliği önermiyorsunuz.
Ben bedelli askerliğe karşıyım.
Parası olan gidebilir, yapmayabilir. Yani normal şu anki ülkenin şartlarına göre, yani burada çalışıp da onu karşılayabiliyorsa geliri bence mantıklı. Zaten bunun böyle olması profesyonel askerliği daha da cazip hale getirdi. Çünkü şöyle düşünün. Şimdi siz Sakarya'da yaşıyorsunuz, her yeri biliyorsunuz. Farklı bir yere gittiğiniz zaman ne oluyor? Bir acemilik çekiyorsunuz. Ne oluyor? Doğuda gidiyor işte, hiç doğuyu görmemiş, araziyi bilmiyor, işte hiçbir şekilde bir bilgisi yok, hiçbir şey yok. Yani kuş gibi avlanıyor oraya gidiyor işin Türkçesi. Ama profesyonel askerlik olduğu zaman bedelli ne oluyor? Devlet ondan alıp ona veriyor. İki tarafın birden gönlü olmuş oluyor yani. Bence mantıklı yani.
Bedelli askerlik 182 bin bence çok fazla.
Sizce bu fiyata yapılır mı?
Yapılmaz bence. Yani fiyat olarak fazla.
Gidip yapılmasını tavsiye eder misiniz peki?
Ya aslında bedelli askerlik derken şöyle bir şey. 6 ay askerlik düştü. Ben 18 ay yaptım. Bir de 8 aylık askerdim, evlendim. Evlendiğim halde 10 ayı bitirdim geldim. Bence 6 ay normal yani. Ben şahsen bir daha askere gidecek olsam bedelli için para vermem. Gider 6 ay yapar gelirim yani.
Bana kalsa gereksiz yani.
Neden?
Dünyanın hiçbir yerinde bedelli askerlik diye bir şey yok. Bir tek Türkiye'de var bu muhabbet.
Bu fiyata yapılır mı?
Bu fiyata zaten yapılmaz.
Gidip 6 ay yapılmasını tavsiye eder misin?
Her erkek yapması lazım.
Sence neden yapması lazım? Neden böyle düşünüyorsun?
Bazı şeylerin parayla bir karşılığı, bir bedeli olmaması için.
Yani vatani borcu ödenmeli.
Aynen öyle. Çünkü dünyanın neresinde yaşarsan yaşa öyle bedelli diye bir muhabbet yok. İstersen baban belediye başkanı olsun, yine de gidip yapıyorsun.
182 bin lira az. 500 bin lira olması lazım.
Bedelli askerlik.
Tabii. Bir şeye faydası olsun. 180 bin lira herkes verir ki.
Peki hani tavsiye eder misiniz? Bedelli mi gitsinler yoksa 6 ay yapıp gelsinler?
Herkes askerliğini yapsın. Herkes yapsın askerliğini. Yani, tabii yapılması gerekiyor. Ve yapılmıyorsa da profesyonel askerlik olsun. Maaştan asker alsınlar. Şu an gidecek olan gençler de işine gücüne baksın. Meslek sahibi olsun. Tam mesleği öğrenecek, tak askere gidiyor.
Peki.
E niye biz yaptık 12 ay? Boşuna mı yaptık yani?
Sizce bedelli mi olması daha yoksa direkt örgün gitsinler mi?
Direkt gitsinler bence. Bedelli olmasın. Herkes yapmalı bu askerliği.
Siyasi olaylarla fazla ilişkim olmaz ama benim. Bilmiyorum. Ben de asker kaçağıyım zaten.
Peki şunu sorayım. 182 bin lira oldu ya. Sizce bu paraya bedelli askerlik yapılır mı yoksa direkt gitsinler mi?
Çok. Çok. Yapılmaz. Gitsinler 6 ay askerliğini yapsınlar. O para verilmez.
Ya bence Askerdeyken hani bedelli olarak gidilmez. Çünkü ben daha yeni geldim askerden. Hani parası değmiyor. Gerçekten 6 ay için değmiyor. Hani sadece 6 ay gidip gelinecek bir şey yani. 6 aya o para değmiyor yani. Bence.
Yani gidip yapılması lazım mı?
Yani normal yani 6
Bence askerliğini yapmasından taraftarıyım.
Neden?
Çünkü herkesin askerlik bedeli ödeme şeyi yok, gücü yok. Parası olan ödüyor, parası olan ödemiyor. Bence askerlik yapması daha iyi.
Gidip görmeleri lazım mı sizce?
Tabii.
Herkes yaşasın o duyguyu. Yani askerlik duygusu bir farklı. Nasıl kadınların, bayanların gelinlik düğünleri farklı. Erkeklerin de askerlik duyguyu herkese yaşasın. Yani parası olan da var, olmayan da var ama vatan millet için bence askerliğini yapsın.